Kızlar gelse dizilseler sürünen sürünen, dönüp bakmam işim olmaz birine kardeş. Çünkü yanıyorum bir Sivas uğruna.
Her konuda her pozisyonu biliyorsunuz. Ama hayatta dik durmak dışında.
Собаки лают, караван прет, ведь каждый знает, что везет.
Anca yargılarlar, bizi anlamaz onlar. Çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar. Korkaklar onlar, bizi durduramazlar. Susturamazlar, bizi susturamazlar.
Sen bana nefes, ben sana herkes. Bir daha gelmem, karşındayım son kez. Nasıl güzel, nasıl güzel kokuyorsun, nasıl güzel. Çiçeğisin bu kırları. Açıyorsun nasıl güzel.
Yapma ne olur, kızarsan son olur. İkimize bu dünya inan ki dar olur.
Yapma ne olur, kızarsam son olur. İkimize.
Tut elimi buradan gidelim. Olmaz demeden dinle beni bir. Bir gönül davası anlatsam ağlarsın. Şişelere deniz koy, gemiler batsın.
İsmin geçiyor bazen. Herkes dönüp bana bakıyor. Gülümsüyorum. Ne zor biliyor musun özleminden ağlayacağım yerde gülümsemek.
Sıkıldım kafamda farklı farklı düşünce. Zaten hayat acımasız, kim kaldırır ben düşünce.
Anlamam nedenini, üzmüşler bebeğimi ya.
Tam yüzüne dalmışken çizmiş kendi resmini ya. Olanları unutup geriye dönemem, yandım çok, öylece sönemem. Bir kül kalır illa senden ya da benden.
Yeniden, yeniden ama yine de.
İnan senden geçemiyorum. Yine sarhoş oldum, geceliyorum.
Düşmedi mi hala cemre başına? Geçmedi mi yağmurun ıslak kokusu? Var mısın bu yolda?